Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BMW süreceğiz arkadaşlar.
Çorap geldi kızım dedim.
Şöyle arkadaşlar.
Bir şey yok aşkım. Babacım çorap giy dedim ayağını.
Şöyle ayarlayalım kameramızı. Şimdi BMW süreceğiz arkadaşlar. Bayağı güzel bir oyun. Oo, burada kamyoncular.
Hayatım. Bir cevap ver yani lütfen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hızlıca. Hızlı bir araç. Bayağı hızlı gidiyor var ya. Bak şimdi utanmasam var ya bir yarış arabasını alırım. Bir gazlarım burada. Şükür etsin oyun, öyle bir şey yapmayacağım. Niye herkes orada ya? Ben şöyle bir çıkıp gelsem mi ki? Şimdi şöyle arabamızı seçelim hemen. Şunu almam yok mu polis aracı olarak? Bak bunu alabilirim. Burada bir jandarmamız var. Güzel bir araç. Baya güzel. Jandarma aracı. Dolmuşumuz var. Şöyle Honda'mız var. Eski model. Honda. Modifiyeli Honda. Bunları kodla yapıyorum bu şeyleri. Resimleri. Şuna bakın be. Trafik polisimiz bile var. Ya, kamyonu bunlar başka. Bak şimdi bence şöyle bir güzel hızlı bir araç, bunu sürelim mi? Bunu modifiye yapalım hatta. Şöyle skinini değiştirelim. Abi çok kötü bu ne ya? Niye polis mesela? Değil mi? Sonra değiştiririm ben geri. Heh, bak burada. Bak mesela burada güzel güzel araçlar var. Bu da durabilir. Polis aracı sonuçta. Bak bu olabilir var ya şu. Egea 10 894 olabilir. Oo, burada daha iyi şeyleri varmış. Burada taksi bile var. İyi taksi de olur. Ya dursun mu ya da bu ya? Dursun bence. Değil mi? Dursun dursun. Oto trafik polisi. Ama değiştirmek de istiyorum. Değiştiriyorum ya. Şunu mu yapsam? Şunu yapayım mı arkadaşlar? İyi bir şeye benziyor. Bunu yapacağım. Hemen. Ege A.
0 nerede? 10 89 1. Ya. Egea 10 10 80 1 10 81 neydi? 10 81 nerede o? Heh, şu muydu? Şu muydu, şu muydu? Heh, 10 89'muş. 1. Tamam. Sonra bir daha yap. Of. Bir de bunu modifiyeden üstünü kaldıralım. Onu nereden yapmıştım ben? Heh, bu dursun. Tamam, biraz gazlamayalım mı? Bir de buna bir şey falan ekleyelim. Böyle hızlı bir araç yapalım şunu. Rüzgarlık mesela. Rüzgarlık bu var. Jantlar. Jant iyi. Jant iyi. Ön tamponu değiştirelim mi? Oo bak bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Bak bu da iyi ama bu sanki böyle biraz daha iç açıcı. Karlık. Bunu alırım zaten. Ön far. Niye far koymayayım ki? Koy. Koy. Direkt dursun ya. Ön kaput. Şöyle bir şey yapalım mı? Yok ya. Arka tampon iyi. Arka tampon iyi. Ön. Sonra değiştireceğim, merak etmeyin. Herhalde yok bir şey. Evet, bir şey değişmiyor. Tamam. Eğer o ne ara 155.000 TL'm oldu benim. Bu arada Eymen, bana kızma. Suçum vallahi yok. Sonra değiştireceğim Eymen. Arkadaşlar hemen geleceğim. Buradan Eymen'e sesleniyorum. Lütfen kızma bana. Değiştireceğim. Şöyle, 9 kişi.
Ben aslında tek de olabilir var ya. Bak şu Sasu. Çünkü tek 4 kişi olabilir var ya. 4 kişi olsun hadi. Hadi bakalım. Ama niye köy mesela? Değil mi? Bak bana vuruyor ya. Sanki beni geçebilecek. Ben daha hızlı bir aracım. Arkadaşlar bunu bilmeli ya Tofaş. Bak geçtiğim yere bak. Aha kaza yaptık. Ben bunu bir... <laughs> Heh. Şöyle biraz daha şöyle almamız lazım ama. Bakın görüntü kalitesi böyle. Araba oyunu normal. Hızlı. Yani güzel kalitesi. Türk oyunu. Belli. Türk araçları var. Ama biraz daha araç koyabilirlerdi. Mesela Mercedes falan. İyi olurdu. Değil mi? Biraz böyle değişik olmuş. Bir de kamera çok altta. Önümü göremiyorum ki. Dış kameradan süreceğiz. Hı. Şöyle. Yarış arabası yaptım. Hatta gördünüz nasıl yaptığımı. Kod işte o. Değiştireceğim şimdi videodan sonra zaten. Sadece şimdi yaptığım bir şey. Aslında polis de durabilirdi ama ne yapayım? Polis bence daha, bu oyunda polisçilik de önemli. Çünkü hız yapıyorlar. Ya tek teker kaldı araç. Neyse basalım. Bir sıkıntısı var. Yani bu oyunda çok şey gerekiyor polis. Mesela biz. Çok önemliyiz biz. Biz olmasak Tofaşlar basar gaza. Yani şöyle hızlı bir araç bu arada. O yüzden yavaş yavaş basıyorum, yoksa bak bak bak. Neyse çok da basmayalım. <laughs> Şimdi uçarız falan. Şimdi bu yolun herhalde sonuna gideceğiz. Eymen'le gitmiştik. Videosunu atacaktım. Ha, harbi atmadım ya ben. Niye atmadım? Ha, bir anda kapandı video çünkü. Onu atamam. Bunu atacağım. Güzel bir araç süreceğiz. Bu arada şimdi Toros da <laughs> süreceğim. Toros'u yarış arabasına çevirdim. Merak ettim hızlı gidiyor mu diye. Kaç gündür süremiyordum Toros'u. Ya orada bir drift gelirdi var ya.
Araba çok drift atan bir araç değil. Ama hızlı bir araç. Bayağı hızlı bak. Egea mıydı? Aynen Egea. Adı Egea, bayağı hızlı güzel bir araç. Fiat var oyunda. Fiat da hızlı. Fiat ama çok drift atıyor. Çok önermem. Ama güzel bir oyun. Eymen hatta bunun shorts'unu yapmıştı. İkimiz çekindik. Ay, çarpıyorduk. Aha. Eymen'in her zaman takıldığı yer. Ama çok da takılmıyor ya. Güzel geçiyor. Biz bunda Honda ile yolda kalmıştık. Honda mıydı neydi? Jandarma aracıyla falan yolda kaldık böyle. Vuruyor vuruyor araç gitmiyor. Benzin mi bitti diyorum. Benzin de bitmez oyunda, benzin yok. Oyun ya çökmüş duruyor, error. Bakın burada pembe bir şey var, onu anlayamadım. Bak artık da şimdi biraz gaza basalım. Aa, ileride birileri var. Şuradan geliyor herhalde. Ama ben bayağı uzaklaştım. Birazdan yokuştan aşağı uçmamız yok mu? <laughs> Bak şimdi ne yapacağım? Yallah, error verir belki oyun. Aha, çıktım. Abo, uçuyorum. O, burada yine bir yol var. Bence bundan bir çıkalım. Aynen. Çıkalım. Dağlık yolu hiç sevmiyorum ya. Ben bunu videoyu kapatınca yapacağım. Şöyle sizle Toros'la gezelim istiyorsanız. Toros tabii bak be. Sivas motoruyla da gezeriz son. Ya bu Sivas motoruna benziyor sanki. Yani öyle bir şeye de herhalde. Tam hatırlamıyorum da bak bunu. Bence ilk önce bir bununla gezelim. Çok iyi bak bu Tofaş'ta. Normal Tofaş'ımız bak. Şu normal Tofaş. Sadece kaputu bir değişik. Ama bence şu daha güzel. Şuna baksanıza, belki de bu değil. Şu daha iyi değil mi? Şuna bakın. Tam bir araç işte. Ama bizim şimdiki aracımız ne? Toros.
Dağlara çıkacağız. Arkadaşlar hemen geliyorum yine bilet al. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle alanımızı bulacağız. Ya da tek mi olsaydım ki? Tek daha iyi olurdu sanki. Neyse şöyle bakalım. 3 kişiye gidelim mi? Ama ben öyle kalabalık yerleri sevmiyorum ki. Herkes birbirine çarpıyor. Ah şu iyi. LVC5 beyler. Hadi gir. Ne zaman girmeyi düşündün acaba? Toros işte bu. Toros. İçten süreceğim. <laughs> Oo, Toros'un içine bakın. İşte gerçek araç. Toros araç gör. Böyle yapabilirsin araçlarını. Çok güzel. Bak bak. Sohbet konuşmamışlar. Ya zaten kim konuşsun ki? Herkes kendi şeyin kafasında. Neyse ben basıyorum valla. Bak işte Toros'a bak. Yüzle gidiyor be. Hızlı gidiyor bu arada. Yavaş yavaş değil. Bak şu kamyondan biraz daha hızlı. Neredeyse <laughs> kamyon hızında ama hızlı bir araç. Bak dönüşleri de iyi, iyi kötü. <laughs> Ya bence ben dönemedim. Bekle ben bunun bir ayarlarından. Hop. Toros çok iyi bu arada. Çok hassas bir araç. Elektrikli <laughs> araç gibi. Ama bak biraz kısa. Aa burada bir BMW var. Yarış yapak mı? Niye bu mesela korna? Niye değil mi? Toros, Ingo, Patirgo. Ne. Oha Toros'un da var. Fun yapayım mı? Araç error verdi. Fun bence hızlı gidiyordu. Şöyle hepsini de alalım. Safe. Hani yol bitti. Ben safe aldım. Araba hızlı gitmesi için. Yolun sonuna geliyor. Bir ara ben bunu gerçek sanmıştım. Bir koydum duvara var ya. Abi bak Toros'um. Hızlı giderim. <laughs> Çok sanmıyorum ama. Bak BMW nasıl itiyor. Gördün mü? Gideyim mi ben?
Oyunda 10 kişi var. Az önce 6 değil miydi arkadaşlar? Sanki az önce 6'ydı gibi. Son bir Sivas motoru mudur nedir? Onunla gezeriz. Değil mi? Sonra ya yok. Ya niye kapalı ya? Çok sinir oldum var ya. Ne? Oyunu biraz hatalı yapmışlar sanki. Çok azıcık hatalı var. Aşağıda o ne abi? Fabrika var aşağıda. Köprünün altında fabrika var. Bak oralarda böyle inşaat yeri falan var. Oraya gitmeye çalışacağım. Tabii gidebilirsem. Vallahi gidiyorum. Merak ettim çünkü. Bak burası ayrı bir yer. Burası ayrı bir yer. Bir yer. Merak ettim. Ben de biraz bakacağım. <laughs> Bundan sonra yakmış. <laughs> Çok da belli değildi. Bak burada bir gazlanır var ya bence. Bana mı? Abi evet, yarış. Yarış yapayım mı? Toros'la yarış yapayım mı? Kesin kaybedeceğim ama deneyeceğim şansımı. El freni çektim ki adam bana vurunca hiçbir şey olmaz. Şu drone'la kendimi bir çekebilir miyim? Şöyle biraz havaya çıksan çok iyi olur. Bak be. Bak bak bak. Çok iyi değil mi? Gel gel. Şöyle bir yarış onayı alalım. Ya bir yarış onayı verin. Birisi yarış. Bak bak sese bak. Hadi gel. Hadi gel. Ne zaman dönecek kamera? Lan araba kapandı. Ya istop etti araba. Hop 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 hop. Hop, nasıl ezdi beni. Bak tamam. En büyük kamyonumu alırım, bir ezerim var ya o adamı. Kendinden şaşar artık. Bak Toros'umun şeyle dörtlülerine yakalım biraz. Sonra Sivas motoruna geçeceğiz. Bu arada hiç bakmadım Sivas motoru nasıl bir şey. Sadece modifiye etmiştim. Daha bilmediğim bir sürü kamyon falan var benim. Yarış yarış.
Gel gel yarış. Ama Honda ilk başladı. Honda ilk başladı hocam. Hocam Honda ilk başladı. Arkamda kaldı. Honda'yı geçebilir miyim? Bence geçemem. Ama yarış arabası alırsam geçerim Honda'yı. Bu arada Honda bayağı hızlı gidiyor. Kaçla gidiyor acaba? <laughs> Kaza yaptı. Puh. İşte Toros'un gücünü görüyor musunuz? İşte böyle bir gücü var Toros'un. Toros adamı uçuruyor. Zaten. O nasıl kazandım? Adam bu arada kaza yapmasaydı ben kaybedebilirdim. Ama ne? Toros'la kazandım ya. Dünya rekoru kırdım. Toros'la ilk defa hızlı giden ilk oyuncu. Çatla patla çatla patla. Aa, atmadı emoji. Atsana. Atmıyor vallahi Toros. Hadi gel hadi. Gel. Başla. Ho çatla patla çatla patla çatla patla kazanıyorum. Bak virajları da iyidir inşallah. İyiymiş tamam. Tamam içinden geçtim ben. <laughs> Abo nasıl fark attım. Uhu. İstersen yorulma, ben direkt oraya da giderim. <laughs> Adam nerede kaldı? Çarp. Çarp. Ben niye çarp? Harika, harika. Niye mesela? Niye vurdun?
Efendim. Anne sarılıyorum. Sarılıyorum ben o ya battaniyeye. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam bir dakika. Tamam bekle getiririm. Ne çıktı mı? Ana çıkmış ya. Çıkmış valla. Ha? Bat var bat.
Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Hadi herkes gelsin fotoğrafta videoyu kapatayım. Efendim. Efendim. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.